Bu ne bugün gürültü ya? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Kanalıma yine yeniden hoş geldiniz. Bakın diplerim geldi. Görüyor musunuz? Yok. Şöyle bakın. En kötü süreçteyim. Hangi renk yapacağımı bilmiyorum saçlarımı. Diplerim, diplerim benimle konuşmaya başladı. Elimde biliyorsunuz çok büyükçe koca bir kova oksidan var. Onun yanına bir tüp boya almam lazım ama hangi renk hiçbir fikrim yok. En sevmediğim şey. Şu an yine tam kapandığımız için kozmetik marketlerin hepsi kapalı. Normalde oraya gider böyle hepsini elime alır. Bu mu, bu mu, şu mu, bu mu diye tercih yapmak zorunda kalırdım. Böyle onları seçerdim elimle tutarak kendime yakın hissettiğimi alır eve giderdim. Ama şu anda evde olduğumuz için internet üzerinden sipariş vermem gerekiyor. Ve karar veremiyorum. Bu video aynı zamanda sizin bende hangi saç rengini görmek istiyorsanız onu yazdığınız bir video olsun. Bu nasıl bir cümleydi? Ben de hangi saç rengini görmek istiyorsanız onu yorumlara yazın. Bu video aynı zamanda böyle bir seçme videosu olsun. Çok fazla sarı gelirse tekrar sarıya da dönebilirim. Yeminimi bozarım. <laughs> Kozmetik marketlere gittiğimde hangi rengi alacağımı bilerek gitmiyorum. Yani seçip de gitmiyorum. Orada bakıyorum reyonlara. İşte şu an modum bu saç rengine çok yükseliyor. Canımın istediği şu renk falan diye böyle alıyorum, geliyorum. Hatta öncesinde L'Oreal almam gerekiyorsa da L'Oreal alıyorum. Ama bazen de sizlere soruyorum Instagram'dan. Hani bu süreçler öyle saçma sapan ilerliyor ki. Bir yıl önce saçlarımı tarçın rengi yaptığımda inanılmaz spontan bir şekilde gidip tarçın alıp boyamıştım. Hatta şöyle bir story atmışım.
Saç rengi değiştirme filtresi gelmiş. Hiç haber vermiyorsunuz. Bu tabii en kötü saçımın olduğu gün. Çünkü keratin bakım yaptım yine. Doladım doladım sardım, böyle bir izler falan var. Dalga oluşturmuş kendi çapında. Ama zaten pembe saçlı kızların birçoğunun da saçları böyle <laughs> oluyor. Yok ya, biz koyu renkten şaşmayalım değil mi? Yoksa <laughs> bu arada bir tarak değdirdim, ihtiyacı vardı. Keratin bakım yaptığımız zaman taramıyoruz saçları. Siz benim gibi olmayın. E, bu filtrenin şöyle bir özelliği var. Koyu yerleri koyu renk gösteriyor. Açık yerleri kendi renginde gösteriyor. Yani bu tarz bir boyayla boyadığınız zaman işte böyle bir şey olacak. Açık yerler boyayı yutacak, koyu yerler koyu kalacak. Bunu anlayabilmeniz için çok güzel bir filtre. Yakıştı, kabul edin ama bir önceki çok kötü. O yüzden böyle tarçın tonlarına e, yaklaşmayacağım.
Ertesi gün mü? İki gün sonra falan gidip tarçın renkli boya almışım. Tarçın bakıra kayan böyle e, tarçınlı kekti galiba boyanın ismi. Öyle bir renk almışım. Videosu tabii ki burada. Yani tamamen karambole saç rengi seçiyoruz. Bir keresinde de size sordum biliyorsunuz. sekiz on bir için. E, tabii kutudaki resmi bize vaat edilen rengi gösterip seçmenizi istedim. O yüzden sizde bir suç bulmuyorum ama e, renk tutmadı. O videonun altına da birkaç yorum gelmiş. Saç rengini açman gerekiyordu. Yok arkadaşlar bakın. sekiz on bir, yedi on bir, altı on bir o Cool Cream serisinin hiçbir tanesi vaat ettiği rengi tutmuyor. Diğer influencerlara da bakabilirsiniz. Ee, başka renklerini deneyebilirsiniz. Saçınızı istediğiniz kadar açabilirsiniz. O boya o küllüğü vermiyor. Vermiyor, vermiyor.
Falan filan, neyse. Bu konuyu bir kenara atalım. Bugünkü konumuza gelelim. Yine çok konuştum, yorumlarını altta görüyor gibiyim. Saçlarımı rengarenk yapacağım. Hangi rengin bana daha yakıştığını görebilmek için, hangi rengi daha çok seveceğimi anlayabilmek için ve canım istediğinde saçlarımı değişik renklere boyayabilmek için, yani videolarda, reel'larda böyle değişik renkli saçlar yapabilmek için bu yöntemi deniyorum. Yani gerçekten boyamayacağım arkadaşlar. Aslında bu yöntemi biz sizinle birlikte TikTok saç trendlerini deniyorum videosunda da kullanmıştık. Şu anda bende bir ım, tozlanmış bir Revolution far paleti var. Çok sık kullanıyorum. Görmüşsünüzdür. Hatta şu an gözümde olan far rengi de şu. Şu şurada. <laughs> Çok sık kullandım. Çok severek kullandım. Hatta hayvan gibi tozlanmış olmasından da gördüğünüz gibi çok sevdiğim bir palet. Uygun da fiyatlı. N Y X'in çok daha güzel paletleri var ama ben N Y X'i fondötende seviyorum. Far gereksiz pahalı geliyor. Sürekli kullandığım bir şey olmadığı için far biraz pahalı geliyor. Bu da onun ikamesi, yani uygun fiyatlı yerine kullanılabilir bir ürünü gibi geliyor bana. Biliyorsunuz zaten bunları ya. Birçoğunu mu- muhtemelen öyle makyaj kanalları izliyorsanız görmüşsünüzdür. Far paletiyle ilgili sorunuz varsa yorumlara yazarsınız. Şimdi ben bunu buradan okuyup anlatamayacağım ama oradan yorumda anlaşırız ha falan, tamam mı? Fondöten olarak N Y X'i kullanıyorum. Onun haricinde Maybelline Affinitone mu diyor bu? Aynen. <laughs> Bilmiyor fondötenini. Ve yıllardır falan kullanıyorum da Barbaros alıyor bana internet üzerinden. Bu Golden Beige'i kullanıyorum Maybelline Affinitone'un. N Y X kullanıyorum özel günlerde. Bunu da işte gündelik hayatta kullanıyorum. Onun haricinde B B kremler var. Biliyorsunuz bunları pek kullanmıyorum. Şimdi saçları bunlarla yapacağız. O yüzden yanımdalar. Bugün hiç modumda değilim. Hiç konuşamıyorum. Rahat değilim. Ne anlatıyorum? Ben şu an ne anlatıyorum? Fondötenimi ne yapacaksınız benim ya? Neden fondötenden bahsettim? Karantina beni öldürüyor.
Yaşlar kurur zamanla ağlar vurur kollarında bir
Neyse. Evet, şu anda çok daha fazla modumu yükselttim. Çok daha e, videoya odaklı şekilde devam edebilirim. Neden bu fondötenleri anlatıyorum? Çünkü saçlarımı renkli yapabilmek için öncesinde fondöten, B B krem ve C C krem uygulayacağım. Aradaki farkı da görmüş olacağız böylece. Aynı zamanda Revolution bu far paletiyle saçlarımı renkli yapacağım. Tabii ki yıkadığımda çıkacak zaten. Aslında bunu bir kapatıcıyla çok daha güzel yaptığını iddia eden arkadaşlar var. Ama ben fondöten denemeyi tercih ettim. Kapatıcım biraz kıymetli, onu harcayamam. Benim kapatıcım kıymetli, onu harcayamam. Öyle. Büyük ihtimalle N Y X, N Y X'in bu şekilde renkli far paleti az önce bahsettiğim çok daha güzel bir sonuç verecektir.
Varsa kullanın, bana ne. Bu aradan alalım bak. Şöyle yapalım, tamam mı? Tamam dediğinizi duyuyorum. Şimdi buna önce bir B B krem deneyeceğim. Vallahi hiç korkmadan. Aa. Şey diyecek misiniz? Çok merak ediyorum. Ah yazık değil mi saçlarına? Ay saçlarını işte fondöten sürdün kimyasal falan gibi. Yüzümüze sürüyoruz biz bunu ya. Damlayıp bana ufak çaplı bir kriz yaşattırdı. Ya şu ne? Pütürcük kaldı orada. Bayağı bir fondöten veya işte ne kullanıyorsanız ondan gidecek. O yüzden elinizi korkak alıştırmayın ve kıyamadığınız bir ürünse kıyabildiklerinizi deneyin. Ay yeni de duştan çıktım var ya. Oy oy oy. Şunun da bir farkına bakıyorum ve bence kesinlikle olmadı. Yani Garnier'in B B kremi yok. Olmadı. Daha böyle açık tonda bir renk olması gerektiğini düşünüyorum ve şu Perfect Skin Miniso'dan almıştım sanırım. Bunu bir C C krem var. Onu deniyorum ki bunu da sevdiğim bir ürün bu da benim. Yani neyse. Bu şekilde açık renk olması çok daha başarılı bir sonuç vermemizi sağlayacak. Evet. Bu noktada kurumasını istemiyoruz. Farı sürdükten sonra kurutacağız saçı. Tarayabiliriz ama. Şey diyenleriniz olacak muhtemelen. Ya işte geçici sprey boyalar var, git onlarla yapsana falan. Bu kadar renk e, kartelası hangi markada var? Hangi renk yapalım? Ben bunu fuşya yapmayı düşünüyorum şu anda. Çok far olarak da kullandığım bir renk değil. Direkt parmağımla yapıyorum bu arada. Yani fırça falan da kullanabilirsiniz büyük ihtimalle. Şimdi asıl kolayı bu işin. Far paletinizi özellikle feda edebilir durumdaysanız şudur bak. Böyle tutarsın paleti ve saçı çekersin. Biraz pembeleştim. Hoşça kal fondötenim. E, Affinitone'u çok beğendim. Saçta duruşunu. Çok minik bir parça yapıyorum diye bana kızmayın, tamam mı? Şimdi benim çok fazla bir vaktim yok.
Ya yine fail olamaz ya. Bu kez yapacağım ya lütfen. Canım geldiysen içeriki odaya gidebilirsin.
Geliyorum canım.
Oo, Paris gelmiş. Paris. Sen mi geldin Paris? Nereye gezdiniz bakalım? Barbaros hadi Paris konuşamıyor, sen de mi konuşamıyorsun? Kulaklık mı var kulağında?
Yo. Video çekmiyor musun?
E, çekiyorum, ne olmuş? Videonun içinde konuşamaz mıyız?
Ne bileyim.
Ne oldu bu mor ya? Yeterim ben. Şimdi bunu kurutup geleyim bakalım ne olacak. Bir ellerimi yıkayayım şu ortalık falan. Of çok kötü. Ay yok ayol. Ay ne oldu ki? Hiç değmez yani, bununla uğraşmaya değmez. Ben yine bununla böyle uğraştım uğraştım. Boyadım ettim. <laughs> Ya ama benim bu renkli saç konusunda bir türlü yıldızım barışmadı saçlarımla. Daha önce böyle lisedeyken falan zannediyorum bir pembe attırmıştım araya. Avril dönemi. Çok eskiler bunlar. Tarih öncesi, öyle herkes bilmez. O zamanlar bir tutam pembem vardı. Yaklaşık üç gün falan kaldı saçımda. İlk yıkamada tekrar sarı oldu. Ee, sonrasında yine böyle birkaç denemem oldu ama hiçbirinden doğru düzgün sonuç alamadım. Bir kere böyle pembe bir ombre yapmaya çalıştım. O da fail'dı. Şurada bir yerde mutlaka videosu olacaktır. Bugün yine olmadı. Ya var, pembe ve mavi asla hani hiçbir şey yok diyemem. Daha önce uçları da yaptığımda vardı ama böyle olmaz. Bu olmaz bu. Bu kimseyi mutlu etmez yani. O böyle cart bir renk belli olması gerekiyor. Böyle görünmesi gerekiyor. Yapan nasıl yapıyor hiç bilmiyorum. Böyle görüyorum hala TikTok videolarında. Hop çekiyorlar fondöteni, basıyorlar farı. Renkli bayağı. Ve hani böyle bu yapış yapış görüntüsü de olmayan saçlar ortaya çıkartıyorlar. Kupkuru gözüken. Hiç anlamadım. Bu ikinci denememde üçüncü olmaz. Olmaz, giderim paşa paşa onurumla, gururumla <laughs> renkli saç boyasını satın alırım. Gerçek saç boyasını. Saçımı otururum beyaza kadar açarım. O boyayı da sürerim. En azından boya sürdüğüm gün güzel gözükür. Dur bak, mavi falan da vardı. Mor falan da vardı. Eee nerede onlar? Yok. Aa yok ayol. Videoda belli değil ki. O kadar da kötü değil arkadaşlar. Birazcık olsun maviler pembeler belli oluyor ama galiba bu ışıktan, bak ışıktan karşıdan çekildiğinde hiç belli değil. Ama gerçekte baktığımda bayağı pembe.
Ay, bir sonraki saç rengim hangi renk olsun yorumlarda yazın ama şu açıdan yazmayın mesela, hani ya sana da işte şu renk çok yakışıyordu o rengi yap gibi değil de bunu merak ediyoruz. İşte şu rengin şu tonunu, şu markanın şu renginin bu tonunu çok merak ediyoruz. İşte şu kutuyu çok merak ediyoruz ya da bilmem kimin saç rengini çok merak ediyoruz. Onu nasıl yapabiliriz yap gibi bir şey olursa çok daha güzel olur. Belki brush light yaparız. Daha önce face light yapmıştık. E, ombre gibi bir şey de yapmıştık ama brush light yapmamıştık. Bir brush light bakarız nasıl olacak. Paketleriz şöyle, onlar böyle işte fış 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 yapıyor, attırıyor, uttruyor falan ya. Öyle bir şey yapabiliriz. Siz de isterseniz yorumları yazın. E, fail ama kapağı tabii ki ben bunu böyle allayıp pullayıp parlatıp bir fotoğraf koyacağım. Çünkü videoyu izleyin diye yani daha ne kadar açık olabilirim. E, şimdi hemen yorumlara gelip de saçın olmamış, kapaktaki renkle ne ilgisi var falan yazabilirsiniz. Serbest. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi, gerekirse TikTok'tan takip edip beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.